Gecemi zehrediyor içime düşen kuşku. Sırra kadem mi bastın kaşla göz arasında? Nasıl anlatsam bilmem aramızdaki aşkı. Bir sıcaklık vardır ya külle köz arasında. Sen ektin yüreğime en acı duyguları. Sen çaldın gözümden en tatlı uykuları. Aşkıma benzetirim tutmayan şarkıları. Bir gariplik vardır ya sazla söz arasında. Sen yüzüme gül yeter, bırak bahtım gülmesin. Sen kadrimi bil yeter, başka kimse bilmesin. Sen bir daha gel yeter, bırak o hiç gelmesin. Hani bir mevsim var ya, kışla yaz arasında, kışla yaz arasında.